Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bamya yemeği tarifi vereceğim. Yarım kilo bamya kullanacağım. Ben bamyaları önceden iyice yıkadım. Biraz suyunu süzülmesi için de iyice beklettim. Şimdi bamyaları ayıklayacağım. Ayıkladıktan sonra bir daha bamyaları yıkamıyoruz, yoksa süner. Ben bamyaları biraz büyük almışım. Siz daha böyle küçük boyda bulabilirsiniz. Onları alın. Yemek için daha ideal oluyor. Şimdi şöyle bamyaları ayıklıyorum. Şöyle kenarlarını alıyoruz. Yeni yapacak olanlara da göstermek istiyorum. Şöyle kenarlarını aldık mı tamamdır. Şimdi ben diğerlerini de aynı şekilde ayıklayıp hazırlıyorum. Bamyaları ayıkladıktan sonra bir kenara bıraktım. Şimdi pişirme işlemine geçiyorum. Tencereye yağ koyuyorum. Yaklaşık 6 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Dilerseniz tereyağıyla, dilerseniz de zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Yağımız ısınsın. Yağ ısındıktan sonra içerisine 1 adet yemeklik doğranmış soğan, 3 adet yeşil biber ve 1 diş sarımsak ilave ediyorum. Sarımsak mecburidir. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Soğanlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Soğanlar kavrulmaya devam ederken 1 tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı mecburi değil, sadece ayçiçek yağıyla da yapabilirsiniz. Biraz daha kavuruyorum soğanları. Sebzeler kavruldu. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçayı da biraz kavuralım. Salça da kavrulduktan sonra kabukları soyulmuş 3 adet domatesi ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Domatesler yumuşayana kadar arada karıştırarak pişiriyorum. Domatesler yumuşadı. Şimdi bamyayı ekliyorum. Eğer etli ve kıymalı yapmak isterseniz soğandan önce kıymayı veya eti kavurun, öyle diğer malzemeleri ilave edin. Şimdi bamyayı ekledim. Yarım limon suyunu hemen ekliyorum.
Yarım tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı pul biber, çay kaşığının ucuyla da karabiber ilave ediyorum. Baharat miktarlarını istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Şimdi hemen suyunu da ekliyorum. Bir miktar ekledikten sonra şöyle karıştırıyorum. Biraz daha ekliyorum. Bu su miktarı yeterli. 5 su bardağı sıcak su ilave ettim. Şimdi şöyle iyice karıştırdıktan sonra artık daha karıştırmıyorum. Kapağını kapatıyorum. Orta ateşte bamyalar yumuşayana kadar pişiriyorum. Ne kadar piştiğini yemek hazır olduktan sonra size söyleyeceğim. Bamya yemeği 30 dakikada pişti. Tabii bu bamyadan bamyaya değişebilir. Suyu da tam geldi. Çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sünme olmadı. Altını kapatıyorum. Yaklaşık bir 5 dakika kadar dinlendiriyorum. Ondan sonra servis hazırlayacağım. Bamya yemeğim servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.